Hadi biraz hareket. Reyna indi.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Sen kimsin ki beni öldür? Yakar.
Spike yerleştirildi.
Mefta. Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Aldım. Ultim hazır. Gözlere dikkat.
Burası.
Ah. Yürü git. Baya baya
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Sizin arkadaş yok herhalde.
Bomba şimdi.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat. Ha?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Dikkat. Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Yakar. Çıktı gitti mi?
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Sen bir soda iç.
Dolduruyorum.
Hop. Sen nereye? Gö yakar.
Birden fazla düşman ağzı.
Kafadan.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum. Kap.
Kaldı.
Ah.
Dolduruyorum.
Ultim hazır. Sakin ol canım.
Spike A'da düştü.
Ta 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 ta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç. Yakar.
Ah, tek tabanca.
Size bir şey olmaz mı sandınız? Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Öldün çek. Sen ne yaptın ya?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Boşuna yorulmasaydın keşke. Göz... Yürü git. Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat. Üçte üç.
Bir düşman kaldı.
Dikkat. Gözlere dikkat.
Spike C'de düştü.
Gözlere dikkat. Yakar. Baya baya üç. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Ultim. Hadi biraz hareket. Sakin ol canım. Herkesten kahraman ol. Yakar.